Merhabalar dostum, kanalıma hoş geldin. Dostum, şimdi SWL belgesi amatör telsizcilikte nedir ve bu belge nasıl alınır? Bunlardan bahsedeceğim. SWL dediğimiz şey aslında dinleyici belgesidir. Yani amatör telsizcilik belgeniz yoksa ama elinizde bir telsiz varsa veya bu telsizde herhangi bir şekilde yayın yapmayacaksınız. PTT dediğimiz tuş var yan tarafında. Buna basarak yayın deniyor buna. Karşı tarafta herhangi bir konuşmaya girmeyeceksiniz. Sadece dinleyici olarak elinizde bulunduracaksınız. Açtınız frekansı, ayarladınız ve aktif olarak dinleme yapıyorsunuz. Bunda yasal olarak problem yaşamamak adına SWL dediğimiz SWL şeklinde yazılır bir belge vardır ve bu belgeyi E-Devlet'e girerek SWL başvurusu dediğiniz zaman orada kıyı emniyetinde listelenen bir belge göreceksiniz. Bunu tamamen online alıyorsunuz. E-Devlet'e giriş yaptıktan sonra Kıyı Emniyet Genel Müdürlüğü'nün resmi sitesi içerisinden SWL belgesi başvuru diyorsunuz ve tüm süreçleri online olarak yürüttüğünüz bir durum. Burada çeşitli eğitimler var. Çok da uzun süren bir eğitimler değil. Bu eğitimleri tamamladıktan sonrasında size eğitim sonrasında başarıyla eğer tamamladıysanız ve sınavını da geçtiyseniz, bu arada tüm süreçler online dediğim gibi, sınavını geçtiniz, eğitimlerini tamamladınız, artık SWL belgesi almaya hak kazandınız. Direkt belgeniz çıkıyor ve bu belgede bir size kod veriliyor. Bu kod aynı amatör telsizcilikte aldığınızda nasıl bir size kimlik gibi bir kod veriyorlardı, SWL belgesinde de o şekilde bir kod veriliyor. Mesela diyelim ki Tango Alpha One Sal yazar. Sonrasında da bir kod olur. İşte TA1 tire sal tire işte sizin iki haneli bir kodunuz gibi. Bunda da yayın yapmak için yetkiniz olmuyor. Yani PTT tuşuna basarak herhangi bir şekilde konuşmaya giremiyorsunuz. Ama aktif bir şekilde dinleme yapıp telsiz barındırabiliyorsunuz, bulundurabiliyorsunuz. Bundan yana yasal olarak herhangi bir sıkıntı teşkil etmiyor. O yüzden SWL belgesi de ilk adımda yapılabilecek şeylerin arasında geliyor diyebilirim dostum. Daha sonraki videolarda zaten bunları tek tek değiniyor olacağım. Ve bir ayrıntı dikkatini çekti mi? Şimdi kullanmış olduğum telsizde bak yan tarafında PTT tuşu var, tamam mı? Burada ben bunu bir lastikten kapattım üzerine tuş koyarak. Neden? Çünkü SWL belgesinde amatör telsizcilikte eğer amatör telsizcilik lisans sürecini tamamlayıp da belgenin daha çıkmadıysa basmamak adına bir önlem. Bunlardan da sizlere daha sonraki videoda bahsediyor olacağım. Neler yapabilirsin ya da bu adımlarda yasal olarak sorun yaşamamak adına olan tüm ayrıntıları tek tek bahsediyor olacağım dostum. Bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Kendinize iyi bak. Bay bay.